Evet arkadaşlar. Ben Tarık Satar. Nasılsınız bakalım? Ekime başladık. Çok güzel yağış aldık arkadaşlar. 3-4 gün ekemedik. Bugün ekime başladık. Gördüğünüz gibi çalışmalara tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Ekiyoruz arkadaşlar bugün. Durmak yok. Tam gaz devam. Yan bir tarla burası arkadaşlar gene. Casa ile ekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yapıyoruz bu işi bak. Böyle kendimi göstereyim sizlere.